Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bir Cadılar Bayramı kostümü ve makyajı yapacağız. Bilmiyorum, çoğunuz kutlamıyoruz, kutlamak istemiyoruz, dinimizde bunlar yok diye yazabilirler. Ama bunu bilmiyorum, yazabilirsiniz de yazmayabilirsiniz de. Ben böyle bir şey, böyle bir konsept hazırlamak istedim. Bunda da hiçbir sakınca görmedim. Öncelikle evimde hiç beyaz bir şey bulunmadığı için yanaklarımı, suratımı beyaz bir kremle bu şekilde yaptım. Fazla yedirmemeye gayret gösterdim. Sonrasında dudağıma siyah kalemle ruj yaptım. Siyah ruj olsaydı müthiş olabilirdi bence, bilmiyorum. Şöyle gözümün etrafına anlamsız şekiller çizdim. O anlamsız şekli siz istediğiniz şekilde çizebilirsiniz. Sizler de yapabilirsiniz. Çizdim. Etrafını, içerisini şöyle bir siyah far ile doldurdum. Yanağıma da bir dikiş izi mi dersiniz artık, her ne dersiniz ondan yapmaya çalıştım. Mia da bana yardım ediyor. Mia da diyor ki ya anne bana da bir makyaj yapar mısın? Tabii ki yapamayız evlat. Sen de makyaj belli olmaz. Böyle yanakları da yaptım. Sonrasında dedim ki ya bir yerde bir boşluk var. Ne yapabilirim? Aa evet, diğer gözüme yapmadım. Diğer gözümüze de şöyle bir sürme çekelim. Onu da tabii ki böyle profesyonel olmasına gerek yok. Çünkü siz zaten korkunç olmaya çalışıyorsunuz. Bilmiyorum, acaba biz korkunç mu olduk? Sevimli mi olduk? Orasını da fazla kestiremedim. <laughs> Siz yorumlara yazar mısınız? Sevimli mi olduk yoksa korkunç mu olduk? Bence sevimli olduk. Öyle diye düşünüyorum. Şu dudağımızın içerisine de şöyle kırmızılık verelim dedik. Hemen gidelim bir kıyafet giyelim. Eşimin kapşonlusu vardı. <laughs> Onu giydim. Mia'nın da kıyafetini ona ben dikmiştim. Mezuniyet kıyafetiydi ama biz bunu Cadılar Bayramı kostümü olarak kullanacağımızı hiç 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 düşünmemiştik. Mia da biraz zorlanmasının etkisiyle kostümümüzü giydik. Şimdi hemen Cadılar Günü dansına başlayacağız. Ve şimdi biz Cadılar Bayramı, pardon günü değil bayramı dansımıza da başlamış bulunmaktayız. Beğendiniz mi? Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi kocaman öptük.